Maskeli Oyuncu kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir seriye başlıyoruz. Çok güzel bir seri olacak abi. New Star Futbol. Birçoğunuz biliyorsunuz futbol oyunu. Bunu her gün atacağım. Seri olacak. Şöyle ilk burada kariyerimizi oluşturuyoruz. üç tane kariyer oluşturma yeri var. Evet, New Star Soccer'a hoş geldiniz. Genç bir futbolcunun hayatını yaşadığınız heyecanlı bir futbol kariyerine atılmak üzeresiniz. Ama önce profilinizi hazırlamamız lazım. Evet. Buraya adımızı yazalım. Evet abi, şuraya da hemen atik. Tamamdır. Türkiye. Evet, Türkiye'de başlayacağız tabii ki de. Evet, şimdi antrenman yapacağız. Antrenmanda iyi bir sonuç alırsak iyi bir takıma, kötü bir sonuç alırsak kötü. Tamam, futbol testinden geçip yetenek avcılarını etkilemeniz için ilk deneme teknik. Bu topa ne kadar falso verebildiğinizi belirler diyor. Evet, bu oyunu ben önceden oynuyordum ama bir senedir falan oynamıyorum. Ama önceden güzel oynuyordum da şimdi biraz unutmuşum. Ama o kadar da kötü oynamıyorum. Şimdi serbest vuruş. Şöyle. Out. Şuradan atalım o zaman, kolay. Çok güzel. Şimdi hız. Evet, kime geldik? Son olarak görüşmüş. Unutmuşuz artık. Bayağıdır oynamıyoruz. Evet. Alanya Spor ilk sözleşmemizi, sözleşmemizi imzaladık. İlk takımımız Alanya'yla maçımızı yapacağız. Alanya genç oyuncu Hüseyin Atik ile sözleşme imzaladı. Alanya antrenörü ondan çok şey beklediğini ve kendini kanıtlamak için iyi fırsat için fırsat bulacağını söyledi. Abi çok güzel bir seri olacak bu ya. Gerçekten böyle hani böyle çünkü çok etkili yapmışlar. Ben bu oyunu çok beğeniyorum. Gerçekten çok güzel bir seri olacak. Yeni kanal isminin altında ilk serimiz bu. Çok güzel bir seri olacak gerçekten. Adana'da bir Alanya maçı. Evet. İlk kez top geldi bize. Evet, onu da başarıyla geçtik. Şimdi şöyle hemen pas verelim. İnşallah oturur ayağına. Abi çok güzel. Evet, iyi başladık. İnşallah böyle devam eder. İlk maçımızda çok güzel bir performans sergileriz. Hatta maçın yıldızı bile olabiliriz. Evet. Arkadaşlar bana soracak olursanız arkadaşlar, bence şu anda bu kanalın altında en güzel seri bu. Bence tabii ki de siz sizin daha hangisini sevmeniz önemli. Bana göre bu. Şu anda ben en çok bundan zevk aldım. İkinci olarak da Minecraft şehir yapımı. Clash of Clans'ta.
Evet. iki iki oldu. İki kere bitti. üç iki yaptılar. Şunu dışarıya verelim abi. Çok güzel. İmkansız abi gol atması, evet. Bu arada gerçekten bu oyunu çok detaylı yapmışlar. Mesela siz takım arkadaşına pas vermez da size vermiyor. Baya güzel bir oyun. Google Play Store'da tabii ki de ücretsiz. İndirip oynayabilirsiniz. Evet abi vurmayalım. Vurmayalım. Evet. Şimdi göreceksiniz takım bayağı bir çok verecek. Artı dört artı beş verir. Çünkü el, ayağımıza gelen topların hiçbirini vurmadık. Hepsini şut vurduk. Ama bazen haksızlık da yapıyorlar. Taraftar artı bir vermiş. Evet. Maç puanları on almışız. Asist yapmışız. Gol atmışız. iki tane asist yapmışız. Şöyle sıralamaya bakalım. Şu anda onuncu turum orta sahaymış. Bu arada ben bu seride bir videoda üç dört tane şey yapacağım. Hmm, maç yapacağım. Evet, Hüseyin Atik Alanya formasıyla ilk maçında çok iyi bir performans sergiledi. Performansından çok performansından çok etkilendiğini söyleyen antrenörü onu bu yüzden transfer ettik diye konuştu. Abi ben bu gazeteyi okumayı gerçekten çok seviyorum. Yani gerçek bir futbolcuymuş hissi veriyor bana niyeyse. Çünkü güzel bir oyun. Herkese tavsiye ediyorum oynamasını. Evet. De reklamları çıkarmasa daha yeni çıkarmış reklamları. En sert şutlar. Evet, ipucunu okumam. Alanya Şanlıurfa ikinci maçımız yedinci sıradaymışız. Şu anda şu enerjiyi düşüreyim. İkinci yarıda bir şey yaparım. Evet abi. Çok güzel. Şöyle pas verelim. Alırsın abi. Evet arkadaşlar, ben bu arada bir bilgi vereceğim biraz. Şu bir, iki, üç yıldız oldu. Top az ayağına geliyor. Böylesi orta, böylesi çok geliyor. Ama ne kadar fazlaysa kalp şeyi o kadar çok enerji gidiyor. Zaten görmüş görmüşsünüzdür. Abi çok iyi. Tamam. Bu da şu anda kıl, sadece kılıçken ofansif, yani forvet. Kalkanken bir dakika göstereceğim şimdi. Böyle böyleyken defansif.
Abi evet. Çok güzel pas attık. Çok güzel gol oldu. Böyleyse her ikisi yani orta. Evet, iki sıfır oldu. Çok güzel gidiyoruz. Evet, son dakikalar artık. Ben vurmak istemiyorum. Şöyle gene vereyim ben. Tamam. Bu da atamayacak. Evet. Olsun, gene de pas atmış olduk. Evet, iki sıfır. dokuz nokta sıfır. Güzel performans sergiledik. Birlik maçı kazan. Evet. Reklam çıktı galiba. Ne oldu abi? Evet, bu reklam şeylerini de son zamanda çıkarmış. Önceden yok. Ne oldu abi ya? Evet arkadaşlar, normalde üç dört maç yapacağız bir şeyde, videoda. Ama bunda ilkten takım makım seçildik. Bir şeyler yaptık. O yüzden bunda iki maç olsun. Öbür videolarda üç dört maçtan aşağı yapmam. Dediğim gibi güzel bir seri olacak. Bir videomuzun daha sonuna gelelim. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoya like atmayı unutmayın. Bu kanalın Facebook sayfasına ulaşma, ulaşmak istiyorsanız aşağıda açıklamalar kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Öbür videoda hoşçakalın.